Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videoda test masamda Oppo'nun orta ve orta üst seviye telefonları Reno üç ve Reno üç Pro duruyor. Reno üç Pro ve Reno üç isim ve kamera özellikleri açısından benzer olsalar da tasarım ve teknik özellikler bakımından çok ayrı telefonlar. İlk olarak Reno üçü kutusundan çıkartarak yakından tanıyalım. Oppo'nun alışıldık kutu içeriğiyle gelen Reno üçte bizleri içinde SIM slotu iğnesi, kullanım ve kurulum kılavuzları yanında silikon bir kılıfın da yer aldığı paket karşılıyor. Bu paket ardında ise Oppo Reno üçü görüyoruz. Telefondan sonra U S B C kablosu, üç buçuk milimetre stereo kulaklıklar ve VOOC Flash Charge üç sıfır destekli adaptörü görmekteyiz. Bu adaptör standart telefonları on watt, Reno üçü ise yirmi watt güçle şarj ediyor. Reno üçü bir kenara koyup Reno üç Pro'nun kutusuna geçtiğimizde ise Reno üç Pro'nun da kutu içeriği telefonu görünceye kadar Reno üç ile aynı. Yine benzer şekilde sim kart slotunu sökmemiz için gerekli yine kullanım, hızlı kurulum kılavuzları, silikon kılıf yer alıyor ilk pakette. Daha sonra telefonu görüyoruz ve telefonu geçer geçmez asıl ana farklılıklarla karşılaşıyoruz. Zira Reno üç Pro'da üç buçuk milimetrelik bir ses çıkışı yer almadığı için kulaklık U S B C girişinden bağlanıyor. Adaptörü elimize aldığımızda ise VOOC dört sıfır destekli otuz wattlık bir adaptör görüyoruz. Her iki telefonda da dört bin yirmi beş miliamperlik bir batarya yer alıyor olsa da Pro modeli sahip olduğu hızlı şarj teknolojisi sayesinde düz modele göre daha hızlı şarj olabiliyor. Reno üç MediaTek Helio P doksan, Reno üç Pro ise Qualcomm'un uygun fiyatlı beş G telefonlarda sıkça göreceğimizi düşündüğüm orta üst segment yongası Snapdragon yedi yüz altmış beş G ile gelmekte. Reno üç sekiz gigabayt bellek ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı ile telefon severlere sunulurken Pro modelinde on iki gigabayt bellek ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı görmekteyiz. Her iki telefonda da Android on üzerine kurulu ColorOS yedi sıfır bulunuyor. ColorOS yedi sıfırda kullanılan arayüz Android arayüzüne olabildiğince yakın tutulmuş, akıcı ve tepkisel çalışıyor. Pro hem iş hem oyun konusunda düz Reno üç modelinden çok daha hızlı bir telefon. Telefonlar aynı ağırlıkta olmalarına rağmen Reno üç Pro sıfır nokta iki milimetre daha da ince ama ele aldığınızda fark daha fazlaymış gibi geliyor. Pro'nun arka yüzeyindeki renk geçişleri ve parmak izi tutmayan yapısı beğenimi kazandı. Her iki telefonda da dörtlü kamera sistemi bulunuyor ve her ikisinde de video kayıt yetenekleri dört K otuz F P S ile sınırlı. kırk sekiz megapiksel ana kameraya, on üç megapiksel üç x telefoto lens, sekiz megapiksel ultra geniş açılı kamera ve dinamik aralık alan derinliği hesabı için iki megapiksel siyah beyaz kamera eşlik etmekte. Telefonların ön kameralarına geldiğimizde ise Pro modelinde f iki dört lensle otuz iki megapiksel bir sensör konumlandırılırken Reno üç üzerinde kırk dört megapiksellik f iki dört lensli bir kamera görüyoruz. Yani düz modelde daha yüksek çözünürlükte bir kamera tercih edilmiş. Fakat kameraların fotoğraf kaliteleri oldukça benzer. Tek fark Pro modeli arka alan derinliği verilmiş videolar kaydederken daha başarılı sonuçlar veriyor. Bunun da kameradan değil de işlem gücünden kaynaklı olduğunu düşünmekteyim. Çünkü Reno üç ile kayıt yaparken parmak hareketleri ve yüzümüz arka plandan net bir şekilde bazen ayrılamazken Pro modelinde sorun yaşamadan arkadan çok güçlü ışık kaynağında bile video çekiyor olsanız da arka planın net düzgün bir şekilde ayrıldığını görebiliyorsunuz. Parmaklarınız da yine arka plandan düzgün bir şekilde ayrılabiliyor. Telefonların ikisinde de yirmi kata kadar yakınlaştırma yapılabiliyor. Fakat beş kattan sonrasında yapılan yakınlaştırma dijital olarak sağlandığından dolayı detaylar kayboluyor. Fakat telefonların arka kameralarıyla beş kata kadar oldukça net, güzel fotoğraflar yakınlaştırıp kaydedebiliyorsunuz. Gece çekim kalitesi konusu ise karışık. Gerçekten karışık. Zira Reno üç cılız bir led ışığı eşliğinde yaptığım zifiri karanlık gece çekim yarışında Reno üç Pro'ya ciddi fark atıyor. Belki yazılım güncellemesiyle ileride bu fark kapanır çünkü Pro modelinden her şeyin en iyisine sahip olmasını bekliyoruz. Reno üç Pro altı buçuk inç, Reno üç altı nokta dört inç bin seksen çarpı iki bin dört yüz piksel on altı milyon renk AMOLED ekran ile geliyor. Her iki ekranda da düşük ışıkta ekran titremesini engelleyen Oppo patentli teknolojiden yararlanılıyor. Kapatınca ekranlar Samsung telefon ekranlarına dönüyor direkt. Ama bu teknolojiyi açtığınızda düşük ışıkta dahi kamerayla çekim yaparken titreşimsiz kayıtlar alabiliyorsunuz. Oppo göz sağlığı için bu teknolojinin oldukça yararlı olduğunu belirtmekte. Göz koruma özellikleri sadece titreşimle sınırlı değil. Aynı zamanda göz koruma özelliklerini açarsanız mavi ışık da azaltılarak konforlu bir okuma deneyimi sağlanmaya çalışılıyor. Ekran üzeri parmak izi okuyucu ve yüz tanıma her iki telefonda da çok iyi seviyede çalışıyor. Sadece Reno üç Pro modelinde baş parmağımı tanıtırken biraz sıkıntı yaşadım. Telefon birkaç kere işlemi tekrar başlattı ama sonuç olarak her iki telefonda da parmak izim her telefonu dokundurduğumda okundu. Yani ekran üzerinden bir parmak izi okuyucu değil de sanki fiziksel bir parmak izi okuyucu kullanıyormuşum hissiyatını yaşadım. Yüz tanımada yine her iki telefonda olabildiğince hızlı çalışıyor. Telefon yüzünüzü gördüğü anda kilit açılıyor. Telefonları açık söylemek gerekirse bu sabah teslim aldım. Düz bir kutu açılımı yapmak yerine telefonlar arasındaki farkları karşılaştırarak sizlere bir nebze de olsa ilk bakışı, ilk deneyimi aktarmak istedim. Her iki telefon için de detaylı incelemeler birkaç hafta içerisinde sizlerle olacak. Burada videomun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.